İpek böceklerimizin kozalarını bu şekilde güneşe koyduk. Dama koyduk ki e, koymamızın sebebi daha geç kelebek olsunlar. Çünkü artık hasat bitti. E, bunların bir kısmı kelebek oldu. Üremeleri gerçekleştirildi. Yumurtalar, tohumlar elde edildi. Bunlar da Koza Birliği'ne gidecek. Tabi burada çıkanlar da var. Kelebek olanlar da var. Arkadaşlar, karıncalar bunların en büyük düşmanı. Karıncalardan uzak tutmamız gerekiyor. Bakın bazıları, evet, bazıları çıkmışlar.
Biz onları aldık.
Evet. Evet ipek sever dostlarım. İpek böceklerimiz kelebek oldu. Kelebek olduktan sonra artık nesillerini geliştirebilirler ve yumurtlamaya başladılar. Şöyle göstereyim ben size. Bunlar yaklaşık üç gün dört gün içerisinde nesillerini devam ettirmek için bu şekilde davranıyorlar ve yumurtalarını görüyorsunuz. Bunlar bir haftayla bir sene yaşayabilirler. Ortamını bulduktan sonra uçarak doğada da yaşamlarını devam ettirebilirler. Şimdi ben size e, bu yumurtaları nasıl e, koruyacağınızı, nasıl saklayacağınızı söyleyeceğim ve göstereceğim. E, bakın daha önce böyle küçük kartonların üzerine yumurta yapmalarını sağladık. Bunları bir poşetin içerisine koyuyoruz. Bakın görüyorsunuz. Bunları bir poşetin içerisine koyuyoruz ve buzdolabında yumurtalık kısmında e, saklıyoruz.
Poşet oraya bak.
Evet. Görüyorsunuz. Hala üreme devam ediyor. Bu şekilde ipek böceği önümüzdeki yıl için neslinin devamını sağlamış oldu. Biz bunları yaklaşık üç beş kutu böyle ayırdık. Önümüzdeki yıl için elimizde tohum olsun diye. Bu tohumlar e, biraz kahverengi e, şekline dönecek. Ama bunlar önümüzdeki yıl Nisan ayında dut yapraklarıyla birlikte tekrar hayata merhaba diyecekler. Bunları buzdolabında artı dört derecede bir poşetin içerisinde koruyacağız arkadaşlar. Evet, henüz yumurtlamış bir ipek böceğimiz görevini tamamlıyor. Böylece yumurtalar çoğalıyor.
Evet, kutuda ne var Deniz?
İpek
İpek böceklerimiz. Ne olacaklar şimdi?
Kelebek.
Kelebek oldular. Gönderelim mi?
Gönderelim. Hadi bakalım. Hadi artık uç. Aa bak. Kanadında ne kadar da hızlı sallanıyor.
<laughs> Evet.
Hadi artık.
Niye uçmuyorlar sence?
Ben, ben bence yavru bırakmaya çalışıyorlar. Aa bak şu yandırma biraz daha değil mi? Aa, ama ama, ama